Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir mescide cemaat olmak konusunda gelen rivayetler, kitabımızın 134. rivayeti. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu: لِيُصَلِّ الرَّجُلُ فِي الْمَسْجِدِ الَّذِي يَلِيهِ وَلَا يَتَّبِعِ الْمَسَاجِدِ. Bir adam evine yakın olan mescitte namaz kılsın, mescitleri dolaşmasın. Mescitte bir yeri mekan edinmenin nehyolunmasıyla alakalı gelen rivayet, Abdurrahman bin Şibil radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi: Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an thelâthin, an nakratil gurabi ve an firşeti seb'i ve en yutin'r raculu'l mekânellezî yusalli fihi kema yutinun na'l, kema yutinul ba'ir. Efendimiz Aleyhisselam üç şeyden nehyetti. Secdeyi karganın gagalaması gibi hızlı hızlı yapmaktan, secdede yırtıcı hayvanın köpeğin yayılması gibi yayılmaktan, camide namaz kılmak için devenin bir yer edinmesi gibi bir yer edinmesinden nehyetti. Cemaatle namazı kaçırırsa bile mescitte kılmanın fazileti. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu: Men tevadda fe ahsene vudu'ah, thumma raha fe veceden nase kad sallu, a'tahu Allahu azze ve celle misle ecri men sallaha ve hadaraha la yenkusu zâlike min ecrihim şey'a. Kim abdestini güzelce alır, sonra mescide gider, cemaati namazlarını bitirmiş halde bulursa Allah-u Teala o kimseye cemaate katılmış gibi sevap verir. O kimselerin sevabından da bir şey eksilmeksizin aynı sevap alır. Yani adam abdestini aldı, camiye geldi, baktı ki imam tam selam verdi ve yetişemedi. Allah-u Teala o kimse onlara katılmış gibi, onlarla beraber cemaatle namaz kılmış gibi sevap veriyor. Namazı kılmadan uyuyup kılan kişinin kaçırdığı namazı ne zaman kılacağı? <clears throat> Ebu Katade radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu: Leyse fi'n nevmi tafritun, inneme tafritu fil yakaza en tuakhkhara salatun hatta yedhula vakte uhra. Sebeplerine sarılarak tedbirini aldığı halde uyuyakalıp namazı kaçıran kimse namazı kaçırmasından dolayı sorumlu değildir. Günahkar olmaz. Bilakis sorumluluk uyanıkken namazı kaçıran kimsededir. Bir sonraki vakit girene kadar namazı geciktirmesi sebebiyle sorumlu olur. Yani uyandı mesela, uyanır uyanmaz o namazı kılması gerekir. Eğer kişi uyanıksa Bir an önce o namazı kılması, kazaya kaldıysa o namazı kazaya kalır, imkan bulur bulmaz onu kılması gerekiyor. Onu geciktirmesi ayrıca bir günahtır. Ebu Katade radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Leyse fil nevmi tefritun inneme tefritu ala men lem yusalli salate hatta yeci'e vaktu salatin uhra. Aleyhisselatü vesselam biraz önceki okuduğumuz hadisin hemen hemen aynısı. Yani bir kimse sebeplerine sarılarak o namazı, yani uykuda kalır ve o namazı kılamazsa bundan dolayı sorumlu değil. Ancak sorumluluk uyanıkken o namazı kazaya bırakmasıdır. Bir sonraki vaktin girene kadar, vakti girene kadar namazı geciktirmesi sebebiyle sorumlu olur. Yine bu Katade'den gelen bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile diyor, sahabe-i kiram Hayber dönüşünde uyuyakalıp sabah namazını kaçırdılar. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İnna Allaha qabada arvahakum hine şa'a ve raddaha hine şa'a. Faqadav havaicahum ve tevaddau ila en tala'ati'ş şemsu ve biyaddat fekame fesalla. Şüphesiz Allahu Teala dilediği zaman ruhlarınızı kabzetti ve dilediği zaman da ruhunuzu iade etti. Kişi tuvalet ihtiyaçlarını giderdiler. Güneş yükselene kadar, yükseldikten sonra abdest aldılar ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kalkıp namaz kıldı. Sahabe de beraber kıldılar. Enes radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men nesiye salaten fel yusalli izâ zekeraha la kefarete leha illa zâlike ve akim salate li zikri. Efendimiz Aleyhisselam namaz kılmayı unutan kimse onu hatırlayınca kılsın. Çünkü namazın kefareti ancak namazdır. Allahu Teala beni hatırlamak için namaz kıl buyurdu. Diğer rivayette ise konuyla bütünlük olduğundan dolayı onu da okuyup bitireyim. Resulullah Aleyhisselam ve beraberindekiler güneş doğuncaya kadar uyuyakalmışlardı. Kalamadıkları o gün sabah namazı için Resulullah Aleyhisselam herkes bu namazı yarınki sabah namazı vaktinde kılsın buyurdu. Yani kimse o vakti ne yapsın? Kaçırmasın. Kaçırıyorsa o vaktte kılsın. Bu iki şekilde anlaşılabilir. Bir, şimdi kazasını kıldık. Yarın da tekrar aynı vakitte, vakit içerisinde tekrar onun kazasını eda etmek. İkincisi de yani herkes bu namazları vaktinde eda etsin şeklinde de anlaşılabilir. Allahu alem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.